Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kritik M G K ve Bakanlar Kurulu toplantılarının ardından açıkladığı Türkiye'de üç ay süreyle olağanüstü hal ilanına Cumhuriyet Halk Partisi'nden tepki geldi. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel, O hale ilişkin bu meclise vefasızlıktır, nankörlüktür, sivil darbedir dedi. Cumhuriyet Halk Partisi M Y K toplantısında O halle ilgili genel kurul oylamasında da hayır denilmesi konusunda görüş birliğine vardı. Toplantıda meclisi devre dışı bırakacağı belirtilen olağanüstü hal ilanına yönelik eleştiriler dile getirildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bolu'daki Sesi İl Başkanı Kazım Karsu da gün içinde yaptığı basın açıklamasında partililerinin konuya ilişkin düşüncelerini onayladı. Türkiye şimdi adı konulmamış bir sıkı yönetim modeliyle yönetilmeye çalışılıyor diyen Karsu, bir başka deyişle demokratik hakları askıya alacak bir olağanüstü hal uygulaması darbe girişimini demokratik güçleriyle bastıran Türkiye'nin tarihsel tavrına karşı tutarlı bir cevap olmayacaktır. Devlete sokağa çıkma kısıtlamalarından haberleşmeye, el koyma imkanlarına kadar uzanan bir dizi antidemokratik uygulama için yasal zemin sağlayan olağanüstü hal uygulaması, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve hükümetin halka direnme çağrısı yaptığı meydandan ve darbeye direnen meydanlara uzanan çok geniş bir alanda ciddi kısıtlamalar getirecektir. A K P hükümeti iki bin iki yılında sadece iki ilde süren O hal uygulamasını kaldırmakla övünürken, şimdi ülke genelinde seksen bir ili kapsayacak bir O hal uygulamasının altına imza atmaya hazırlanmaktadır. Ülkemiz iki bin on altı yılında ne askeri darbelerle ne de antidemokratik O hal uygulamalarıyla yönetilemez dedi. Karsu, pazar günü Taksim Meydanı'nda yapılacak olan Cumhuriyet ve Demokrasi mitinginin bu yüzden çok daha büyük bir anlam kazandığını söyledi.